Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretlerine mahsus. Salat ve selam iki cihanın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, aline, ashabına, kıyamete kadar onun yolunda gidenleri olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmet sembolüdür. Bismillahirrahmanirrahim'i kısaca olarak, yani pratik anlamda da Besmele deniyor. Besmele rahmet sembolüdür. Besmelesiz başlanan her iş bereketsiz ve sonuçsuz kalmaya mahkumdur. Yani besmelesiz olan işte bereket olmaz, şeytanın parmağı olur. Besmele edep düsturudur. İslam mefkuresinin temelini teşkil eder. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın ilmi Fatiha suresinde, Fatiha suresinin manası da Besmele-i Şerif'te toplanmıştır. Esma-ül Hüsna'nın manası Besmele'de derc edilmiştir. Sevgililer sevgilisi şöyle buyurdu. Cebrail bana geldiğinde gönlüme ilk yerleştirdiği şey Bismillahirrahmanirrahim olmuştur. Kim Besmele-i Şerif'i uyurken 21 defa okursa, yani uykuya yatarken, yatağına girerken o gece kovulmuş şeytanın şerrinden, insan ve cinlerin kötülüğünden, hırsızlıktan ve yangından, ansızın ölümden emin olur. O kimseden her türlü bela ve afet def edilmiş olur.
Değerli dostlar, saliha bir kadın vardı. Her söze ve işe başlarken Besmele-i Şerif çekermiş. Onun da münafık bir kocası varmış. Besmele-i Şerif çekmesine kızarmış, rahatsız olurmuş. Hanımın besmelesiyle ilgili hanımını mahcup etmeye karar vermiş. Bir tuzak hazırlamış. Bir gün hanımına içerisinde para bulunan bir kese vermiş. Bunu al sakla, sonra da senden isterim demiş. Hanımı keseyi besmele ile beraber bir yere koyup üzerini örter. Kocası hanımın haberi olmadan gidip keseyi alır ve götürüp kuyuya atar. Sonra gelip hanımından keseyi getirmesini ister. Kadın keseyi koyduğu yere gidip besmele çeker. Allahu Teala Hazretleri Cebrail'i yeryüzüne inip keseyi kuyudan alıp yerine koymasını emreder. Cebrail Aleyhisselam keseyi kuyudan alıp suları aka bir vaziyette yerine koyar. Kadın keseyi almak için elini uzatıp keseyi ıslak bir vaziyette bulunca bu kese nasıl ıslandı diye hayretler içinde kalır. Hiçbir şeyden habersizce kocasına götürüp verir. Bu durum karşısında hayretler içinde kalan kocası da hemen tövbe edip salih bir Müslüman olur ve hatasını anlar. Bundan sonra her şeye başlarken ve bir şey yaparken, her şey derken değerli kardeşlerim, meşru olan, mubah olan işlerde Bismillahirrahmanirrahim çekeriz. Ancak haram olan işlerde, yani Rabbimizin haram olarak yapmayın dedikleri işler, kumar gibi, içki gibi, zina gibi, gıybet gibi, hırsızlık gibi haram olan işlerde Besmele-i Şerif katiyen çekilmez.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.